Evet, sevgiler, saygılar, selamlar dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. You Suck at Parking isimli e, oyuna bakacağız. <laughs> Park etmenin e, eğlenceli bir e, hali diyebiliriz bu oyunlar için. Şöyle basalım. E, campaign modu var, online şeyi de var. Bir girmeyi denedim ama tabii maç bulamadı. Online bir eşleşme bulamadı. E, ben size tabii ki e, campaign'i göstereceğim. Campaign'i göstermeden de burada e, araçlardan bahsedeyim. Burada kamyonumuz var, van var, e, mini truck var, wagon var. Bak bu yeni gelmiş. Klasik araba. Ben buna tabii böyle biraz şey yaptım. Böyle bir iki boya moya buradan özelleştirme yapabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. E, bunları seçerek özelleştirebiliyorsunuz. Şöyle dilerseniz campaign'e girelim. Birkaç bir şey göstereyim size oyun hakkında. Fikrimiz olsun ya. <laughs> Oyun eğlenceli bu arada. Amacımız park etmek. Mesela bas. Aynen buradan göstereyim. Farklı farklı seviyeler, parkurlar var. Amacımız e, gazı basıp görmüş olduğunuz gibi park noktaları var. Oraya başarılı bir şekilde park etmek. Yani zamanında durmanız lazım. Erken durursanız e, olmuyor. Yani parka temas etmeniz yeterli. Mesela şöyle atladım. Bak yine temas ediyorum. Durdum. Eğer sıkıntısız bir şekilde e, hallederseniz zaten böyle altın taç alıyorsunuz. Perfect alıyorsunuz. Sıradaki seviye olsun. Play diyelim. Ben tabii size bu videoyu hazırlamadan önce bir ufak bir baktım nasıl bir şey bu oyun diye. Hoşuma gitti, dedim sizle de bunu paylaşayım. Bu tarz oyunları sevenler oluyor çünkü. Bak mesela. Bir de park edince e, süre şeyi de alıyorsunuz. on saniye hop. Bak iki seviye hemen hallettik. Evet bak bunda mesela o parkın etrafında e, yanık, e, yanan bir şerit var. Oraya değmeyeceğiz. Değersek araç patlıyor. Bir de yolda durmamamız lazım. Durunca da olmuyor. Geri geri gidemiyorsunuz. Sadece gaz ve fren var. Aracın kontrolü tabii biraz alışana kadar e, zaman alıyor ama bak buralara değmeden. Heh. Bak üçte üç, yirmi beş saniyede mis. Shortcut. Hemen yapıştır. Bak geldim buraya.
Hop. Şunu da göstereyim. Mesela bir yere şeye yetişemediniz, o aşağıdaki yere durdunuz. Bak durunca böyle oluyor. Yani durmamanız lazım. Yavaşlayabilirsiniz. Çünkü çok hızlı giderseniz zaten aracı kontrol edemiyorsunuz. Bak az daha. Benzinimiz de var tabii. Benzin de bitmemesi lazım. Bunlar etken. Bakın az önce yolda durduğum için bu sefer kalp oldu. Hani perfect yapamadık. Kalp oldu. Play diyelim. Farklı farklı böyle tabii bir sürü etap var. Ben şu an ilk etaptan oynuyorum size. İlk etapın turları bunlar. Bakın böyle çok hızlı gazdan hiç çekmediğiniz zaman aracı kontrolünüz çok zor oluyor. Bak kenara değdi, patladı mesela. Güzel, eğlenceli bir oyun. Ee, dediğim gibi online tarafını denedim ama tabii ki eşleşme bulamadı. Ee, yani bu oyunun online tarafını ne kadar oynar millet, onun orası tartışılır ta- tabii ama ama campaign kısmı da güzel. Bakın yine kenara çarptım. Yukarıda da süre azalıyor. Benzin de var orada, görüyorsunuz. Benzinim de azalıyor. O yüzden olabildiğince kısa <laughs> sürede yetişmeniz lazım park alanına. Arabamın şapkası da muhteşem. Özelleştirmeler tatlı. Evet, yetiştim mesela. Hallettik burayı. Ha, buradaki tüm seviyeleri yaptık bakın. Mesela adaya dön diyebiliriz. Geç diyelim. Burası mesela ilk seviyeydi. Buralarda böyle dolaşarak bir sonraki etabı bulabilirsiniz. Mesela ne bu? Junkyard. Mesela bak double jump diye bir şey var. Bunu da yapmışım ben, bir bakmışım bunlara. <laughs> Ha, anladım, hatırladım. Buradan böyle hız kesmeden hop zıplatacak o bizi. Biz de parkımızı yapacağız. Buradan da böyle dümdüz yaptık mı hop selamun aleyküm. Tamam, az daha duruyordum. Yani bu şekilde dostlar. Dahasını göstermeye bence gerek yok. Yani vaktinizden de çalmayayım. Oyunun özü bu. Ee, çeşitli çeşitli etaplar var. Mesela burayı tamamlarsınız. Zaten bu adayı böyle dolaştıkça aşağıda sağda solda illa e, bir yere denk gelirsiniz. Nereye attı o beni?
Suya düşeceğim. Dengesiz düştü, yakalandım. Dengesiz uçtum. Piu. Evet, bence keyifli, güzel, küçük bir oyun dostlar. Bunu da size göstermiş oldum. İzleyip eşlik ettiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. <laughs> Yine suya düştüm. Beğenileri, yorumları eksik etmezseniz çok sevinirim. Cansınız, seviliyorsunuz. Başka videolarda, başka yayınlarda tekrar görüşmek dileğiyle efendim. Hoşça kalın.